Babam ikimize birden aynı anda bakmaya çalışan yürekli babam benim. Babam.
Baba gibi baba.
Aşkımsın babam, aşkım.
Her
Baba şu tabureyi tuvalete koyabilir misin? Sıçmaya çalışıyorum ama erişemiyorum. Teşekkürler baba.
Al.
Yehu.
Ama
Aa! Tuvaletin müthiş kokusu beni öldürdü baba. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga.
Evet.
Bugün Who's Your Daddy arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar ve sadece 2 saniye video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle güzel bir like patlamak gelirse arkadaşlar çok çok sevinirim. Evet arkadaşlar, sol alt tarafta kanala abone butonuna tıklayarak arkadaşlar kanala abone olabilirsiniz. Konuşamadım, uyuz oldum. Babam. Babam. Baba.
efendim oğlum.
Babam.
Hanginiz benim oğlumsunuz?
İkimiz
Hanginizsiniz?
Ben evlatlığım, ben evlatlığım, ben evlatlığım.
de olmuz baba. <laughs> Baba.
Hangisi?
Ben evlatlığım.
Hangisi küçük aga?
Benim, hayır. Hayır.
Ay!
Baba git diğer kardeşimle ilgilen. Baba git diğer kardeşimle ilgilen baba.
Al sandalye.
Baba.
Pilleri aldım.
Hayır.
Am!
Pilleri.
Am! Baba. Baba bir dakika şöyle gidiyorum baba.
Ender nasıl bu kadar hızlı kaçabiliyorsun Ender?
Baba.
Ender.
Ben kas
Baba şu an ne yapıyorum biliyor musun baba?
Efendim oğlum?
Şu an ne yapıyorum biliyor musun baba?
babamdan öğrendim.
Baba.
Canım babam benim.
Baba kaslı bir şekilde banyo yapıyorum.
Bilmiyorum oğlum.
Ev şaklı babam.
Banyo sıcak banyo her zaman iyidir baba, sıcak banyo. Dur yanına sos da getireyim, sos da.
Ah.
Dur sos da koyacağım yanıma. Dur şöyle bir tane sos alayım şuradan. Ay, aa, içtim baba yanlışlıkla. Sos alamadım.
Dünyanın en iyi babası.
Baba bunlar içiliyormuş baba, neden bana söylemedin?
Yani
Aa.
zehirden ölüyorum şu anda. Zehirden ölüyorum.
Kötü baba, kötü baba, kötü baba, kötü baba.
Canım. Baba yalnız
Abi.
Kötü baba.
aşağıda da bir banyo olayı oluyor. Onu da söyleyeyim demek söyleyeyim yani.
Kötü baba, kötüsün baba sen, çok kötüsün.
Uğraştırma beni, uğraştırma.
Kardeşim aşağıda cibili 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 yapıyorum.
Çok kötüsün baba, çok kötüsün.
Gelir misin canım kardeşim?
Kör ediyorum babamı, kör ediyorum.
Kardeşim, kardeşim aşağıda cibili gel.
Hayır, kör edemezsin beni.
Kör olacaksın, kör olacaksın baba, kör olacaksın. Ben şu anda başka yerdeyim.
Dojluyorum seni.
Kardeşim, kardeşim aşağıya gel, cibili cibili yapalım.
Oğlum neredesin? Oğlum, aşkım, babam, nenem, dedem, teyzem neredesin oğlum?
Bak ölüyorum. Bana niye oğlum diyorsun kardeşim?
<laughs>
Ben senin oğlum muyum?
Bütün sülalem.
Manyak manyak kardeşim.
Çünkü sen benim bütün her şeyimsin. Kardeşim neredesin kardeşim?
Kardeşim şu anda banyoda ölüyorum yani. 2-3 canım kaldı şu anda ya.
Baba hiç yardım etmiyorsun baba. Kardeşim ölüyor. Bak gördün baba, kardeşim öldü.
Baba aa.
<laughs>
Bir şey öldü.
Kardeşim öldü. Kardeşim öldü. Gördün mü baba? Kardeşim öldü.
Leş gibi öldü.
Ne kadar kötüsün
Kötü
Hiç beni
sen.
olan ben değilim. O.
Sen kötüsün, sen kötüsün.
ya dünyanın en pislik babasısın.
O kötü.
Kardeşim bak.
Dünyanın en
Bir dakika. Baba ve kardeşim bir dakika, bak bir şey göstereceğiz. Size bir gösteri yapabilir miyim? Bir dakika, yapma yapma, bak size bir gösteri yapabilir miyim?
Bunu siz istediniz.
Uçacağım şimdi. Görüyor musunuz? İzliyor musun?
Hangisi?
Kardeşim gel sen de, kardeşim gel gel kardeşim.
kardeşim, kardeşim, kardeşim dur dur.
Ya kardeşim gel bak gösteri yapacağım kardeşim ya.
Kardeşim güzel babamın da farklı aklını şey yapıyorsun. Al.
Oo.
İşte bu.
Bak şimdi.
İşte buna ben kardeşimin taktikleri derim. Anladım
Bekle.
Neredesin Ahmet?
kardeşim ben demek istediğini.
Bekle, taktik yapmak istiyorum.
Kardeşim.
Bekle, yapamadım şu anda taktiğimi.
Kardeşim gel babamı manyağa dönüştüreyim mi kardeşim? Elimde elektroşok buldum.
Bekle. Ya yaptın mı?
Babam şu an dans ediyor.
Aa!
Kardeşim babam şu anda dans ediyor.
Babam
Çok güzel.
Ya.
şu an dans ediyorum. Bekle kardeşim, gösteri yapmam lazım.
Babam deliye döndü. Elleri oynuyor. Elleri oynuyor. Görmen lazım kardeşim.
Baba dans etme baba, bekle baba.
Görmen lazım babam.
Baba!
Kardeşim.
Bana şok verdin sen.
Baba!
Sen kötü bebeksin.
Baba!
Tatlı babam, aşkım, minik kuşum.
Baba şişko hasta gerçek hayatta.
Tatlışkom.
Bak.
Baba, baba ya ben şu topun üstüne çıkmak istiyorum ama çıkamıyorum babaya.
Gerçek hayatta. Gerçek hayatta.
Gösteri yapacağım, yapamıyorum babaya. Uyuz oldum baba.
Ya.
Gösterini kapat.
Baba altıma koy, baba altıma koy. Elleme baba topu. Ver.
Al.
Kardeşim benim.
Kaşkım.
Elleşmeyin.
Bekle, topun üstüne çıkacağım. Topun üstüne çıkacağım. Ellemeyin sakın. Bekle bakayım şöyle. Çıkamıyorum üstüne, çıkamıyorum.
Kapat. Keyif top, keyif top, keyif top, keyif top.
Bekle bekle bekle, topu ver, topu ver, topu ver kardeşim, bekle.
Top, top sensin zaten kardeşim. Kendinle konuşmaya çalışıyorum.
Ya kardeşim neden top diyorsun? Bekle şöyle sakin bekle, sakın dokunmayın. Bekle. Şöyle. Yapma yapma yapma, bekle. Şöyle. Bekle sakince. Bak şimdi üstüne çıkmam lazım.
Sakin ol baba. Bir
Ha, yaptım, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç seni lanet baba.
Hayır.
Kapıyı aç baba lütfen,
Hayır.
<laughs> Açtım kapıyı kardeşim, açtım kapıyı.
baba kapıyı aç baba, uçacağım. Aa, uçacağım. Uçacağım.
<laughs>
Oha lan.
Uçuyorum baba, uçuyorum.
Süpermen oldu lan.
Uçuyorum.
Süpermen.
Baba uçuyorum. Görüşürüz.
Abi, Süpermen'e dönüştü lan.
Aa, uçtum baba, gördün mü, gösterim beğendin mi?
İşte bu.
Baba gösterim beğendin mi?
Sen artık küçük Süpermen'sin.
Evet.
Dünyanın en iyi Süpermen'i.
En iyi Süpermen'im baba. Ben çünkü minik babayım. Ben senin minik babanım baba. Beni görüyor musun? Kafa sallasana baba. Baba, baba en yere baksana, en yere baksana.
Uy.
Çok tatlı gözüküyorsun.
Baba ölüyorum şu anda baba, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Baba, baba burnunu yerim.
Aspirin vermiyorsun.
Hayır, hayır baba koş, kardeşimi kurtar baba, orada işkence görüyor. Meyve ver ona baba. Meyve hep yemek istedi o. Ama ona hiç meyve veren bir kişi olmadı. Ve elimde çatal var baba, çatal.
Rahat bırak.
Çatalı gideceğim popoma sokacağım.
<laughs> Çatalı sok, çatalı prize sok, çatalı prize sok, çatalı prize sok.
Popoma sokacağım, popoma. Baba git buradan.
Abi ben çatal aldım, prize sokuyorum, prize sokuyorum, prize sokuyorum.
Hayır hayır. Ah! Kardeşim bekle, kardeşim bekle, kendimi yakayım kardeşim.
Hayır.
Kardeşim kendimi yakayım.
Hayır, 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 hayır.
Kardeşim bekle, kendimi yakayım.
Kardeşim leş gibi işim şu anda, midem ağrıyor. Üstüne de pil yesem çok güzel gider.
Var ya of, bir ekmek arası var ya, bir ekmek arası değil, bir ekmek arası böyle şey leş.
Hayır.
Leş. İşte bu. İşte bu.
Ya.
Şimdi biraz boya yesem.
Leş gibiyiz oğlum.
Baba baba mum getirir misin baba, üfleyeceğim, benim doğum günüm baba.
Ya en leşi.
Mum getirir misin? Hı?
Bekle oğlum. Getireyim.
Oo. Baba.
Al oğlum.
Kardeşim bana baksana bir kardeşim, popona yanıyorum.
Baba kardeşim kafa sallasana kardeşim.
İsteğim.
Poponu yalasana bir kardeşim, poponu yala.
Ah! Ah!
Aa!
Ay yanıyor.
Gel buraya.
Banyoya girmeliyim. Ah söndüm baba. Baba sabun yiyeceğim baba. Sabun yemek faydalıymış. Organlarımı temizliyorum. Ha
Hayır.
İşte bu dünyanın en iyi ortamları.
evet işte bu organ temiz. Baba tabureyi koyar mısın?
Gel.
Sıçacağım baba, sıçacağım, tuvalete koy.
Gel. Gel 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 selfie çekinelim gel aynaya bak.
Aa, oh yeah, zıplıyorum baba.
Baba şu anda yanıyorum, fırında yanıyorum, yardım edin.
Baba kardeşim yanıyor baba, kardeşim yanıyor, kurtar
Burada kaldı, kapı açılmıyor.
Hayır.
onu.
Kapı açılmıyor, kapı açılmıyor, kapı açılmıyor.
Baba kurtar kardeşimi, kurtar.
Açtım. Kurtuldum, kurtuldum, kurtuldum.
Baba. Baba tabureyi getirir misin baba?
Yanıyorum babam benim, yanıyorum.
Baba tabureyi getirir misin baba?
Fırında yanıyorum, babam beni kurtarmıyor. Fırında yanıyorum.
Aşkım babam, ikimize birden aynı anda bakmaya çalışan yürekli babam benim. Babam.
<laughs>
Baba gibi baba.
Aşkımsın babam, aşkım.
Erkek oğul.
Baba şu tabureyi tuvalete koyabilir misin? Sıçmaya çalışıyorum ama erişemiyorum. Teşekkürler baba.
Al.
Yehu.
Ama
Aa! Tuvaletin müthiş kokusu beni öldürdü baba. Tuvaletin müthiş kokusu beni öldürdü. Kardeşim.
Kardeşim. Kardeşim gel gel gel. Babamın kafasına top fırlatalım.
Kardeşim dur. Dur dur.
Aç kapıyı aç kardeşim, kapıyı aç.
Sizi hınzırlar sizi.
Ah! Baba!
Korktunuz mu?
Baba bacaklarım popona kaçmış.
Çünkü benim özelliğim bu. Çünkü benim özelliğim bu.
<laughs> Ben uçuyorum baba, uçacağım ben, uçacağım.
Sen kimsin dostum?
Ben küçük agayım. Baba diğer kardeşim nerede? Diğer kardeşim nerede?
Ender nerede?
Kardeşim bul.
Ender nerede?
Kardeşimi bul, kardeşimi. Baba kardeşimi bul.
Ender!
Ben şu anda baba şöyle gidiyorum bakalım. Şöyle şey yapıyorum bir dakika, şöyle çaktırmadan.
Kardeşim neredesin kardeşim?
Kardeşim ben şu anda kendim banyoda sabun yiyorum.
Okey.
Sabun, daha fazla sabun yemeliyim.
İşte bu, işte bu.
Sabun yemeliyim, sabun sabun
Ender!
Yardıma ihtiyacın var mı?
sabun sabun.
Destek lazım mı? Destek.
Var var var.
Hayır! Su yeme!
Sabun yiyeceğim, sabun.
Kardeşim. Ama hangi kattaki, hangi kattaki?
Baba beni yıkar mısın? Baba en alt kata gelip beni yıkar mısın sabunla?
Yıkayacağım.
Beni bıcı bıcı yap baba.
Geliyorum. Aa dur kardeş, babamıza lazer basıyorum.
Ah!
Baba beni bıcı bıcı yap baba.
Babamıza lazer basıyorum.
Beni bıcı bıcı yap baba. Bana sabun yap baba.
Geliyorum.
Babam aşkım babam.
Ay!
Baba bana sabun sürter misin?
Dünyanın en iyi babası.
Sabun al baba, bana sabun sürt.
Dünyanın en iyi babası.
Baba sabun al, bana sabun sürt baba.
Ah!
Bak bıcı bıcı
Aa,
Ah!
oldum. Bıcı bıcı oluyorum baba, görüyor musun?
Evet.
Gözüme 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 sabun kaçtı baba. Gözümü yıka. Ah gözümü temizledin kardeşim, çok teşekkür ederim.
Ah. Ay ne kadar iyi kardeşim.
<laughs> Baba, baba tabureye çeker misin tuvalete baba? Pipim geldi.
pipim geldi derken.
<laughs>
Oğlum hangi dili konuşuyorsun?
Aa.
Baba tuvaletim geldi baba, ben pipice konuşuyorum.
Bekle gücüm yetmiyor al.
İşte benim güçlü babam, güçlü babam.
Dur.
İşte bu tuvalet kokusu, tuvalet deliği.
Aa, kör kör.
Tuvalet deliğinin müthiş kokusu.
Lazer basıyorum babacığımızın gözüne, lazer basıyorum babacığımızın gözüne, lazer basıyorum.
Baba kapattım, içeride kaldım, boğuluyorum.
Lazer basıyorum, lazer basıyorum, lazer lazer.
Hayır, kapat.
Sensiz kalıyorsun. Tuvalet seni.
Hayır baba, işte bu tuvalet öldürdü.
İşte bu.
Tuvalet öldürdü. O zaman arkadaşlar baba olup geliyorum. Evet arkadaşlar döndük, ben şimdi babayım. Oğulcuklarım. Oğulcuklarım. Tatlı oğulcuklarım. Gelin size bir gösteri yapacağım. Gel tatlı oğlum. Aşağı herkes aga, şey gelsenize. Herkes şeye gelsin. Oğullarım benim. Herkes tuvalete gelsin. Banyoya gelsin.
Piç oğlum bana çatal soktu.
Oğullarım gelin, size bir gösteri yapacağım oğullarım gelin. Size dünyanın en iyi gösterisini yapacağım.
Hmm.
En iyi. Gelin oğlum.
Sihirbaz mısın kardeşim sen?
Herkes banyoya gelsin. Oğulcuklarım sabunlu banyoya gelin. Sabunlu banyoya gelin oğulcuklarım.
Sen sihirbaz mısın kardeşim?
Evet ben sihirbazım oğlum benim. Oğlum gel.
Babam.
Diğer oğlum sen de gel.
Babam.
Seni
O sana bıçak sokunca yavaşlıyormuş Gel bakayım yere.
Diğer oğlum sen de gel. Hayır hayır, bıçak sokma, bıçak sokma. Gel, bak bakın şimdi ne yapacağım oğullarım.
Sokacağım. Sokacağım.
Woohoo!
Sokacağım.
Ah bekle bekle. Ah olmadı.
<laughs> Manyak
Muhteşemsin
Ah.
baba.
baba.
Ah.
Kaslı baba nasıl sıçıyor? Kaslı baba. <laughs>
<laughs> Yapacağım oğlum, yapacağım. Buna inanıyorum oğlum.
Kaslı baba.
Ah, yaptım. O odadayım. O odadayım.
Evet.
Ah.
İşte bu. Ama şimdi dışarı çıkamıyorum oğlum, burada kaldım. Oğlum buradan dışarı çıkamıyorum. Oğlum buradan dışarı çıkamıyorum.
Çatal da yok ki amık sokalım bir yere ya.
Çekiç yiyin, çekiç. Çekiç yiyin. Birbirinizi öldürün.
Ana kardeşim kendini yaktı bayağı iyi ya.
Birbirinizi öldürün.
Aa!
Hayır kardeşim, hayır oğullarım, ablam, yeğenim, nenem.
Aa!
Hayır, kapıyı yakıyorsun oğlum. Ne yaptın sen?
Kafasını öldürdüm.
Sen yanabilirsin ama kapıya hiçbir şekilde zarar veremezsin. Kapıya zarar vermemelisin. Bakın şimdi siz oğlum, siz kaşındınız. Siz kaşındınız oğlum, bakıyorum. İşte bu, bir dakika.
Ne yapacaksın acaba? Kardeşim gel bakalım, şu adam artistlik yapıyor. Sen neyin kafasısın ya baba? Sen neyin kafasısın?
Ah ah. Siz kaşındınız oğlum. Siz kaşındınız. Neredesiniz bakalım? Hı? Gösterin, kör ol. Bakalım.
Hmm.
Diğer oğlum nerede acaba? Hı? Kaçak oğlum. Kaçak oğlum. İkiniz de buradasınız ha. Kör olun bakalım.
<laughs>
Kör olun bakalım. Leş gibi kör olacaksınız.
Ben kör olmam.
Leş gibi kör olacaksınız. Leş. Leş gibi kör olacaksınız bakayım. <laughs> Oğlum benim orada ne yapıyorsun? Oğullarım benim, birisi kaçak, birisi kaçak, birisi kaçak. Oğlum gel bakayım. Aa bir dakika. Oğlum. Oğlum benim onda.
Kötü de.
Hayır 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 hayır, oradan in bakalım aşağıya. Yaramaz oğlum benim. Çakal oğlum. Kaslı oğlum. Kaslı. Kaslı. Bir dakika şöyle çıkıyor. Hadi. Ah. Ah. Ah oh.
Baba.
Oyunun bug'larını yapmaya çalışıyorum. Neden ben bu kadar çılgınım? Neredesiniz oğlum benim? Yerde çatallar matallar. Şş, ne yapıyorsun? Hemen şöyle muz veriyorum oğlum sana. Evet oğlum. Annen gelecek şimdi.
Ama sen öyle dedin.
Annen gelecek, annen gelecek, annen gelecek.
Ley.
Kağıdın tadı orman gibi, orman. Ormanı hissettim her yer.
Annen gelecek, annen gelecek, anneniz gelecek oğlum. Anneniz gelecek. Kendimi kör ettim.
İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu,
Orada
Portakal
işte bu, işte.
kimsiniz?
veriyorum, portakal veriyorum. Kör ol, kör ol, kör ol, kör ol. Şunu hemen güvenlik moduna almalıyım. Tamam, tamam, çok güzel, tamam. Oğlum bekleyin, anneniz gelsin ne olur. Anneniz gelecek bak, sakin olun.
Kardeşim, kardeşim. Vın vın vın.
Nerede?
Gel gel oğlum, gel şunun içine gir.
Vın vın vın.
Bekle oğlum, oğlum gel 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 şunun içine gir oğlum. Ocağın içine gir, gel.
Arabayı çalıştırıyorum. Anahtarı da soktum.
Hayır oğlum, yapma öyle şeyler. Oğlum yapma.
Babacığım arabayı sürerken beni görmek ister misin?
Aa, açılmıyor.
Arabayı sürerken beni görmek ister misin?
Bekle geliyorum, bekle geliyorum, bekle bekle bakayım, bekle bakayım oğlum.
Çabuk gel, çabuk gel.
Koşamıyorum oğlum, çok yoruldum oğlum. Bütün enerjim gitti.
Ah, uyuz oldum, arabanın arkasına sıkıştım.
Oğlum bekle, oğlum bekle.
Bayağı iyi ya.
Oğlum bekle, geliyorum. Koşamıyorum oğlum, koşamıyorum.
Arkada sıkıştım, bayağı iyi.
Yaşlandım artık oğlum, yaşlandım.
Yardım etsene baba. Aa bir dakika dur, bunu açabiliyorum galiba.
Oğlum yaşlandım artık, yaşlandım oğlum, yaşlandım.
Dur. Aa, dur açabiliyor muyum? Dur bir şey açamıyorum. Kapı açılmıyor.
Oğlum yaşlandım, bekleme şuradan.
Uyuz oldum. Kapı açılıyor buradan ama dur çıkabiliyor muyum?
Ah tamam.
Çıkabildim. Aa bak dur şunu çalıştırayım. Bak kıpırdama kıpırdama çalıştırıyorum.
Bekle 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 bekle. Tamam kıpırdamayacağım oğlum, lütfen lütfen bunu yapma, tamam mı, lütfen.
Aa, ah.
Ah! Ah oğlum halka dönüştü. Oğlum pesine bok yaptı.
<laughs> Aldım aldım aldım.
O zaman arkadaşlar bu videomuz yavaş yavaş sonuna gelelim. Kendinize bakın. Like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.